Yani gülmeyi seven bir insanım gördüğünüz gibi ama dişlerimden dolayı yeterince istediğim gibi gülemiyordum. Uzun süredir düşünüyordum ama bir türlü cesaret edemiyordum. Sonra birkaç arkadaşımı takip ettim. Buraya geldiklerini, yaptırdıklarını gördüm. Sonuçlarını çok beğendim. Bana karar vermemde yardımcı oldu. Cesaret ettim sonunda.
Hülya Hanım, demek ki bizimle bu yolculuğa çıkmaya karar verdiniz. Yolculuk diyorum çünkü şöyle açıklamak istiyorum. Biz ilk önce sizi dinliyoruz. İhtiyaçlarınız nelerdir? Ardından detaylı bir analizinizi yapıyoruz. Sonra teknolojinin bize kazandırdıklarını kullanarak üç boyutlu tarayıcımızla dişlerinizi tarıyoruz, röntgeninizi çekiyoruz ve detaylı bir fotoğraf çekimi yapıyoruz. Bu işlemler bittikten sonra iş tasarımın ağza aktarımına geçiyor. Eğer siz de onaylarsanız ilk önce bir analizinizi yapalım. Ondan sonra tasarıma bakalım.
Hülya Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Detaylı fotoğraflarınızı çekmiştik. Şimdi gelin ağız içinde neler yapabiliriz? Bir gülüşünüzü analiz edelim. Fotoğrafınıza baktığımda çok fazla diş çapraşıklığı görüyorum. Dişlerin arasında renkleşmeler var ancak bu renkleşmelerin bazıları çürük. Biz evet size estetik restorasyonlar yapacağız ama dişlerinizin sağlığı da bizim için çok önemli. Sağlığınızı da size geri kazandırmaya çalışacağız. Dişlerinizin ucunda kırıklar var, boyları kısalmış. Biz bunları birazcık uzatırsak size çok daha genç bir görünüş katabiliriz. Ama bunları nasıl yapacağız? Bunları dijital olarak tasarladık. Bir onları değerlendirelim.
Sevgili Hülya Hanım, aslında en koruyucu tedavi ortodontik tedavidir. Yani siz tel takmayı kabul etseniz, biz sizin kendi doğal dişlerinizi ilk önce bir dizgiye getirmek, size tel takmak, doğal dişlerinizi korumak isteriz. Ama ardından dişlerinizin ucunda bazı yapı eksiklikleri var, renkleşmeler var. Yani telle belli bir noktaya kadar dizgi gelse bile siz bu renkleşmeden ileride memnun olmayacaksınız ve yine bizden estetik bir restorasyon isteyeceksiniz. O yüzden tel takmak da istemediğinizi bildiğim için biz yolumuza estetik lityum disilikat içeren özel kaplamalarla devam edeceğiz. Kaplama demek zorundayım çünkü dişin tüm yüzeyini kaplayan restorasyonlarla ancak bu çapraşıklığı tedavi edebiliriz. İlk adımımız diş eti estetiği olacak. Görünmeyen bir dişiniz var, onu ortaya çıkartacağız. Diğer diş etlerini seviyeleyeceğiz. Ardından çürüklerinizi yapacağız. Çok sağlıklı bir diş eti ve altta çok sağlıklı dişlere kavuştuktan sonra estetik kaplamalarımızı yerleştireceğiz. Estetiğe bakarken nelere dikkat ediyoruz? Zeynep'ciğim sen burada istersen bahset bize birazcık.
Hülya Hanım'ın sol taraftaki köpek dişi neredeyse gözükmüyor. Damak tarafına çıkmış. Ece Hanım'ın bahsettiği pembe estetik ile biz bunu daha görünür hale getireceğiz. Aynı zamanda arkalara doğru Hülya Hanım güldüğü zaman karanlık boşluklar oluşuyor. Biz gülüşünü genişleterek ön dişlerin boyunu biraz daha uzatacağız. Böylelikle kendisine çok daha genç görünen dinamik, enerjik dişler yapacağız.
Eğer Hülya Hanım siz de tasarımımızı onaylıyorsanız başlayalım.
Bugün Hülya Hanım'ın diş tedavisine başlıyoruz. Ececiğim, bugün nereden başlayacağız? Ne yapıyoruz bugün?
Sevgili Hülya Hanım'a aslında gönül ister ki lamine yapmak. Çünkü hep bahsettiğimiz gibi lamine en koruyucu estetik tedavi yöntemi. Ancak çapraşıklık fazla olduğu zaman lamine yerine bizler E-max Kron yapmayı tercih ediyoruz. Görünüş estetik aynı, aynı camsılık, doğallık yine E-max Kron'da da sağlamak mümkün. Ancak diş minesinden biraz daha fazla kaldırmamız gerekiyor. Çünkü maalesef Hülya Hanımcığımda çapraşıklık miktarı lamine için uygun değil. O yüzden bugün ilk önce bir pembe estetik yapacağız. Hani görünmeyen bir dişimiz vardı ya, onu görünür hale getireceğiz. Ardından dişlerin preparasyonu tamamlayacağız. Sonra da laboratuvara ölçümüzü göndereceğiz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Büyük değişimi tamamladık. Hülya Hanım'ı buraya çağırıyoruz. Diş estetiği tedavisini bize kendisi anlatacak.
Hülya Hanım, diş estetiği yaptırdıktan sonra hayatınızda neler değişti? Bizle paylaşır mısınız?
Öncelikle gülmeyi çok seven biri olmama rağmen istediğim şekilde bir türlü gülemiyordum. Gülüşümü bir şekilde saklamak zorunda hissediyordum. Ve gülebilen insanları hayranlıkla izliyordum. Sayenizde ben de bu gülüşe kavuştum ve çok mutluyum. Çok teşekkür ederim size.
Bu süreçte şunun altını çizmek istiyorum. Biz de Zeynep'le aramızda konuştuk. Lamina mı yapalım, kron mu yapalım diye. Ama size baktığım zaman siz doğal bir insansınız ve doğal diş istiyorsunuz. O yüzden laminadan vazgeçmemeye çalıştık. Lamina her zaman söylediğimiz gibi en doğal görüntüyü elde ettiğimiz estetik yaklaşım. Diş etiyle de ilgili birçok değişiklik yaptık. Bu bölümde Zeynep anlatsın. Zeynep'ciğim, şu görünmeyen dişi nasıl gösterdik biz?
Ee, Hülya Hanım'ın o köpek dişi çok damak tarafında. Ee, küçükken belki dişi e, teli takılsaydı düzelebilirdi. Ama biz orada pembe estetiği de oluşturduk. Pembe ve beyazın uyumu, o harmoni bizim için çok önemli. Buna pembe estetik diyoruz. Orada küçük bir operasyon yaptık. Diş eti miktarını azıcık yukarı çektik ve o dişini daha görünür kıldık.
Bu şekilde tamamladık.
Hem dudak desteği sağlandı hem doğal görüntü korundu. Doğallıkla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Bakın bu iki fotoğrafta lütfen siz de söyleyin. En ufak bir estetik müdahale var mı dişler dışında?
Kesinlikle yok. Sadece dişler.
Hülya Hanım, peki etraftan böyle bir övgü aldınız mı ya da soru aldınız mı? Yüzünüze bir şey yaptırdınız mı? İşte estetik bir operasyon sende var mı Hülya Hanım? Ne gibi, ne değişti sende? Böyle bir soru aldınız mı acaba?
Evet, tabii ki aldım. Ee, bendeki değişikliğin ne olduğunu anlamayanlar bendeki değişikliği sordular. Ben de öncelikle onlara kocaman gülümsedim. Ee, zaten sonrasında anlıyorlar, <laughs> görüyorlar ve e, bunun bana bir gençlik, enerji kattığını da söylüyorlar.
Güle güle kullanın. Enerjiniz hep daim olsun.
Evet.
İyi ki bizimlesiniz. Sizi tanımaktan çok mutlu olduk.
Ben de öyle.
Hülya Hanım'ın diş tedavisini konuşacağız şimdi. Büyük bir değişim var çünkü. Esasında kendisine lamine tedavisi uyguladık. İncecik yaprak porselenler ile bu diş estetiğini sağladık. Çok zor bir vaka. Ece şimdi bize bunu değerlendirecek. Ama burada bir şey söylemek istiyorum. Müthiş bir değişim var. Oysa Hülya Hanım'da hiçbir medikal estetik uygulaması yok. Sadece diş estetiği sağlayarak kendisine bu gülüşü kazandırdık. Bu estetiği kazandırdık. Ece, sen bize biraz bu detaylardan bahsedebilir misin? Nasıl bir tedavi oldu?
Gülüş tasarımı değerlendireceğim ama öncesinde tekrar vurgulamak istiyorum ki sevgili hastamızda ne botoks uygulaması var, ne dudaklarında dolgu var, ne de herhangi bir çenesinde başka bir değişiklik. Sadece diş estetiği ile yüzü bizce çok daha genç görünüyor ve çok daha dinamik. Peki bu nasıl yapıldı? Şimdi analizin ayrıntılarına geçelim. Dişlere baktığımızda ne görüyoruz? Bir kere renkleşmeler var. Dişin kendi doğasından da koyu bir renge sahip. Aynı zamanda çok ciddi bir çapraşıklık var ve diş etinde seviye farklılıkları var. Hatta bir diş neredeyse hiç görünmüyor bile. Peki biz bu dişleri hiç diş çekmeden ya da dişleri full olarak kesmeyip sadece incecik preparasyonlarla nasıl görünür hale getirdik? Bunların ayrıntısını anlatmaya çalışacağız. Zeynep'ciğim, ilk önce diş eti estetiğinde ne yaptık? Ondan bahseder misin?
Şöyle, o görünmeyen diş var ya, onun diş eti seviyesi son derece aşağıda. Ona bir lazer tedavisi uyguladık ve dişin görünür boyutunu yükselttik. Bu sayede pembe estetiği pozitif hale getirdik.
Ardından daha çok dişlerin rengini seveceği bir hale getirmek istedik ve yine doğallık sınırları içerisinde olabilecek en beyaz diş rengini seçerek kendisine uygulamaya çalıştık. Tabii bunları yaparken ten rengini, yaşını, hatta iş statüsünü bile değerlendirdik. Dişlerin formunu da şu şekilde belirledik.
Hülya Hanım'a biz dijital bir planlama yaptık. Bunun için fotoğraflarınızı çekiyoruz. Özel bir yazılım programında dijital olarak o gülüşün size nasıl yakışacağını birlikte tasarlıyoruz.
Ama bunu biz mumlu olarak da yapıyoruz. Buna wax up deniyor. Hülya Hanım'a da bu şekilde üç boyutlu olarak dişleri uzadığı zaman, gülüşü genişlediği zaman yüzüne nasıl yakışacağını görmüş oldu. Bu şekilde başladık bütün bu işlemlere.
Yani diş eti estetiği, diş renk seçimi ve form seçimi tamamlanıp kendisi de onaylandıktan sonra işlemlerimize başladık. Ve burada gördüğünüz gibi üst dişlerinde çok güzel değişiklikler oldu. Alt dişlerinde ise çok küçük aşınmalar, madde kayıpları vardı. Oralara bondingler yaptık, lekeleri temizledik ve beyazlatma işlemi uyguladık.
Bu sayede üstteki beyaz dişlerle hiçbir işlem yapılmasa dahi alt dişlerin rengi birbirini tuttu. Renk farkı olmadı.
Özellikle bu konuda neden laminada ısrar ettiğimizi açıklamak istiyorum. Normal şartlarda biz Hülya Hanım'a eski tip kronlar yapsaydık işlemler çok daha kolay ilerleyebilirdi aslında. Ancak her zaman anlattığımız gibi lamina en doğal estetiği sağlayan materyal. Lamina yapmakta ısrar etmemizin en büyük nedeni sevgili Hülya Hanım'ın normal hayatında da çok doğal bir insan olması. Her zaman bize dedi ki ben tel taksam dişlerim nasıl olurdu? Aynen onu geri kazanmak istiyorum. Artık tel takacak yaşı geçtim. Bunu estetik yollarla yapacağım. Ancak doğal sınırın dışına çıkmak istemiyorum dedi. Bu nedenle laminanın sınırlarını zorlayarak yine o doğallığı koruduk ve kendisine bu güzel gülüşü armağan ettik.
Yani dişlere çok az müdahale ederek istediğimiz en iyi estetik sonucu alabilmek için lamine tedavisini tercih ettik. Bunun için de hastamızla hemfikir olduğumuz bir gülüş tasarımıyla bu yolculuğa çıktık. İşin sonunda uçlara doğru incelen, dişin yüzeyine tam olarak adapte olan laminalarla hastamızın diş estetiğini tamamladık.
Tam bu incelenleri anlatırken bu yan fotoğrafı göstermek istedim. İşte bizim laminadan vazgeçmememizin en büyük nedenlerinden birisi bu. İçerisinde nanolityum disilikat olan laminalar ışık geçirgenliğini çok güzel sağlıyor. Uçlara doğru inceldiğinde o bölgeye şeffaflık katılabiliyor. Aynı zamanda doğal dişin de sahip olduğu girinti ve çıkıntılar ışık kırılmaları sağlıyor. Bu da işte hep aradığımız hem doğal hem ışıl ışıl görüntüyü bize veriyor.
Bu aslında bir takım çalışmasıyla mümkün. Hem hastamız yapılan işlemleri güzelce anlatıyoruz, onayını almış oluyoruz. Hekim bu konuda tecrübe sahibi olmuş olması gerekiyor. Fotoğraflar, videolar çekiliyor. Ve işin mutfağı çok önemli. Bunlar biliyorsunuz seramistler tarafından üretiliyor. Böyle seramistimiz bir paleti var. İncecik porselenlerle bu dişler işleniyor. Ve sonuç hiç kimse için sürpriz olmuyor tasarım olduktan sonra. Biz Hülya Hanım'ın diş estetiğinde de bunları yakaladık. Bizi dinleyen herkese sağlıklı günler dileriz.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. İyi günler diliyoruz.
Yani bu incecik laminalarla istediğimiz estetik sonucu sağlayabiliyoruz. Bu aslında bir ekip çalışması, bir takım çalışması. Öncelikle hastamız bu konuda çok istekli olacak, ne istediğini bilecek. Hekim bu konuda tecrübeli olacak. Bu dişler tek tek el maharetiyle ve tecrübeyle seramistimiz tarafından üretiliyor.
Dişi uyumu çok önemli, iyi bir ölçü alınmış olması çok mühim. Dişe iyi bir adapte olan laminalar kırılmıyor, altından dişler çürümüyor.
Ve hastamız bunları çok uzun yıllar sağlıkla kullanabiliyor. Bizi dinleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Sağlıklı günler dileriz.